Dostlar, sevgili dostlar, son fizik bir küçük fizik çözer, metin çözer, Modern Fizikoliğe hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, bol güneşler tekrardan. Şimdi sıvılarda kaldırma kuvveti kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neymiş kardeşim? Taşma kapları ya da taşırma kapları. Genel olarak ne diyoruz kardeşim? Ne olursa olsun, ne olursa olsun, havalar nasıl olursa olsun, sizin havanız iyi olsun. O ayrı bir mevzu ama her zaman kaldırma kuvveti taşan sıvının ağırlığına eşittir. Cisim yüzüyorsa kaldırma kuvveti de cismin ağırlığına eşittir. O zaman taşan sıvının ağırlığı da cismin ağırlığına eşittir. Ne diyoruz o halde? Yüzen cisim ağırlığı kadar sıvı taşırır. Daha genel olarak yüzen ve askıda kalan cisimler ağırlıkları kadar sıvı taşırır. O zaman bu kapta ağırlaşma olmaz. Bu kaptaki ağırlaşma delta G1 diyelim. Birinci kap, ikinci kap eşittir taşan sıvı. O da eşittir cismin ağırlığı. O da eşittir kaldırma kuvveti. Sonuçlara bir daha bakalım. Ne dedik? Cismin bırakıldığı kap ağırlaşmaz. Yan tarafta cismin ağırlığı kadar sıvı taşır. Evet, buradan taşan sıvının ağırlığı cismin ağırlığına eşit. Taşan sıvının hacmi cismin hacminden küçük. Evet, bak çünkü bu kadar batmış. Ne kadar batarsa o kadar hacim olarak taşır. Ama yüzüyorsa ağırlığı kadar. Batmışsa hacmi kadar. Askıda ise hem ağırlığı hem hacmi kadar. Evet, taşan sıvının ağırlığı cismi etkiden kaldırma her zaman. Taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Bu yüzse de batsa da ne olursa olsun doğrudur. Her zaman yer değiştiren sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Ama her zaman cismin ağırlığına eşit değildir. Evet kardeşim, şimdi bu ne yapıyor? Yüzüyor. Askıda. Askıda olduğu için yine kaldırma kuvveti ağırlığına eşit mi?
Evet.
Cismin ağırlığına eşit. Peki ne dedik? Her zaman taşan sıvının ağırlığı cismin ağırlığına değil kaldırma kuvvetine eşit. Ama kaldırma kuvveti cisim yüzdüğü için yine ağırlığına eşit. Kısaca cisim yüzüyor ya da askıda ise ağırlığı kadar sıvı taşırır. O zaman cismin bırakıldığı kap, yani taşırma kabı ağırlaşmaz. Yan tarafa, yani buraya taşan sıvının hacmi görüldüğü gibi cismin hacmine eşit. Taşan sıvının ağırlığı da görüldüğü gibi yine cismin ağırlığına eşit. Evet kardeşim, üçüncü durum ne? Batmış. Batmışsa kardeşim bu cismin ağırlığı, yani Z ya da cisim fark etmez, kaldırma kuvvetinden büyük değil mi? Ne dedik? Her zaman taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit. Ama burada kaldırma kuvveti cismin ağırlığından küçük. Bak o zaman mesela diyelim cismin ağırlığı 100 Newton, kaldırma kuvveti 50 Newton.
O zaman buraya 100 girdi, 50 çıktı. Burada bir ağırlaşma oldu değil mi?
Evet.
Ne kadar oldu? Giren eksi çıkan. Yani G cisim eksi G taşan sıvı. Taşan sıvı da neye eşit? Kaldırma kuvveti. Bak her zaman taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit. O zaman cismin bırakıldığı kap, ki buna taşırma kabı diyoruz, ağırlaşır. Cismin hacmi kadar, bak çünkü tamamı girmiş ve taşan sıvı eşittir ve cisim değil mi?
Hı hı.
Ama taşan sıvının ağırlığı görüldüğü gibi cismin ağırlığından küçük. G taşan sıvı küçüktür G cisim. Evet, sonuç olarak ne diyoruz kardeşim? Cisim yüzse de, askıda kalsa da, batsa da cisme etkiden kaldırma kuvveti yer değiştiren sıvının ağırlığıdır. Taşırma kabı ise de taşıma kabıdır. Bundan dolayı her zaman bak 3 durumda da taşan sıvının ağırlığı cisme etkiden kaldırma kuvveti kadardır. Evet kardeşim, ne diyor? Kütleler sırasıyla 5M, 7M olan K ve L cisimleri taşma seviyesine kadar dolu kaplara yavaşça bırakıldığında sıvı içinde şekildeki gibi dengede kalıyor. K ve L cisimlerinden dolayı taşan sıvı kütlesi için ne söylenebilir? Kardeşim bu K'nın kütlesi ne? 5M mi? O zaman bak bu 5M taşırır. Bu 7M mi? Bu 7M'den az taşırır. 7M'den az taşırır. Yani buradan bunun taşıracağı sıvı, L'nin taşıracağı sıvı, L taşan sıvı küçüktür 7M. Evet, K ve L cisimlere eşit hacimde sıvı taşırdığına göre kaptaki kütle artışı için ne söylenebilir? Evet, burası önemli. Evet, şimdi B şıkkını çözecek olursak bunların hacimleri eşitse bu V kadar taşırdığında bu da V kadar taşıracak mı? Hacim olarak.
Evet.
Bu aynı zamanda kütlesi kadar taşıracak. 5M. Demek ki kardeşim taşan sıvı 5M eşittir D çarpı V. Bu da V kadar taşırdığına göre bu da 5M taşırıyor. 5M artı 5M eşittir 10M. Buraya giren 5M artı 7 12M. O zaman buradaki kütle artışı delta M, giren eksi çıkan o da 2M. Evet kardeşim, bu ne diyor? Kütleler sırasıyla 20 gram 30 gram olan KL cisimleri taşma seviyesine kadar D öz kütleleri sıvılarla dolu kaplara bırakıldığında şekilde dengede kalıyor. Kardeşim bu da yüzüyor, bu da askıda değil mi?
Evet.
Yüzen ve askıda kalan cisimler ağırlıkları kadar sıvı taşıracak mı? Bu 20 gram taşıracak.
Evet.
Bu da 30 gram taşıracak.
30.
Buna göre bakalım. L cisminin öz kütlesi K cisminin öz kütlesinden büyüktür. Herhalde canım bu D'ye eşit. L'nin öz kütlesi D'ye eşit. K'nın öz kütlesi D'den küçük. Yüzüyorsa sıvıdan küçük, askıda ise sıvıya eşit. Doğru mu?
Evet.
Heh. O zaman L'nin öz kütlesi K'nın öz kütlesinden büyük mü? Büyük. Bu D, bu D'den küçük.
Cisimler bırakıldıktan sonra aradaki boş kaba evet 50 gram.
Doğru.
Cisimlerin bırakıldığı kapta ağırlaşma olması evet.
Doğru.
Giren kadar çıktı, giren kadar çıktı. 1, 2, 3. Evet anam babam, gazların kaldırma kuvveti. Bu da kardeşim farklı bir şey değil. Bu balonun örneğin yüzebilmesi için diyorum. Efendime söyleyeyim uçabilmesi için kaldırma kuvveti ağırlıktan büyük olmalı değil mi?
Evet.
Dolayısıyla bu balon içerisindeki gazın öz kütlesi havanınkinden küçük olmalı. Mesela helyum gazı. Helyum gazının öz kütlesi havanınkinden küçük olduğu için helyum gazı dolu balonlar var ya, çocuk balonları.
Evet.
Böyle renkli, bilmem desenli, şekilli, şukurlu bıraktım mı uçup gidiyor değil mi? Evet. Şimdi yine aynı şekilde cismi etki eden kaldırma kuvveti ve balon tamamı değil mi? Zaten. Çarpı D hava çarpı G. Kaldırma kuvveti budur. Eğer bu ağırlıktan büyükse yükselir, ağırlık bundan büyükse alçalır, eşitse sabit yüksekte kalır. Uçan balonlarda değil mi kardeşim? O balonlarla uçuyorlar ya millet.
Evet.
Eskiden zeplinler varmış. Onların içi işte helyum gazı ama helyum yanıcı bir gaz. O zeplinlerden bir alev alıyor, 350 kişi mi ne ölüyor. Ondan sonra zeplinlerin uçuşu yasaklanıyor. Evet. Evet, Kapadokya'da o seyahat balonları işte onun içerisindeki ateşle ne yapıyor? Balon şişiriliyor. Şiştikçe öz kütlesi azalıyor. Öz kütlesi azalıp şişiyor, şişiyor. O zaman kaldırma kuvveti artıyor ve havalanmaya başlıyor.
Evet.
Ya ondan dolayı. Evet, kapların ağırlaşma durumları. Kardeşim eğer zaten taşan bir şey yoksa giren girmiş, bir şey çıkmamış. O zaman direkt kaptaki ağırlaşma konulan cisimlerin ağırlığıdır değil mi?
Evet.
Çünkü taşma yok. Bak taşma yoksa cisim yüzmüş, askıda kalmış, batmış önemli değil. Bakalım. Ha, bak bu çok önemli. Kardeşim normalde baktığımızda bunun ağırlığı G ama T kadarını bırakmamışız değil mi? T kadarını dış kuvvetler ne yapmış? Dengelemiş. O zaman bak T artı FK eşittir G. Bu işte bu dış kuvvetler, dış kuvvet T'si geriye kalanı sıvı tarafından uygulanmış. Demek ki buradaki ağırlaşma FK'ya eşit. O da G eksi T'dir. Zaten FK'yı çekecek olursam G eksi T. Bak aşağı doğru G, yukarı doğru T. Kaptaki ağırlaşma ne? G eksi T. O da neye eşit? FK'ya. Çok önemli bir durum. Şimdi bu ne diyor? Bir cisim burada yüzüyor. Sen bunu zorla aldın içeri. İple çektin.
Evet.
Peki bu durumdan bu duruma gelirken kaba giren çıkan bir şey var mı?
Yok.
Yok. Bak bu zaten girmiş.
Evet.
Yüzüyor. Kaptaki ağırlaşma cismin ağırlığına eşit. Bunu buradan buraya çektiğimde dışarıdan kaba giren ya da dışarı çıkan bir şey yok. O zaman kaptaki ağırlaşma değişmez. Kaptaki ağırlaşma her iki durumda da cismin ağırlığına eşittir. Evet kardeşim bak bu çok önemli bir mevzu. Şimdi X'i bıraktım yüzüyor. Y'yi bıraktım askıda, Z'yi bıraktım battı.
Evet.
Şimdi cisimler ilk durumda yüzüyor mu? Yüzüyor. X'i bıraktığımızda hala yüzüyor mu? Cisim her iki durumda da yüzdüğü için X'i bıraktığımızda H değişmez. Y'yi bıraktığımda askıda. Yine yüzen askıda kalan cisimler ağırlıkları kadar sıvı yer değiştirdikleri için Y'yi bıraktığında da değişmez. Fakat Z'yi bıraktığında ne yapmış?
Dibe çökmüş.
Heh. İlk durumda yüzüyor. İlk durumda yüzüyor. Bak Z'ye etkiden kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. Ama ikinci durumda batmış. Ağırlığından küçük. Kaldırma kuvveti azalmış mı? Azalmış.
Evet.
Z'ye etkiden kaldırma kuvveti azalmış. O zaman ne olacak? Kaldırma kuvveti azalmışsa demek ki batan hacim de azalmış. Değil mi?
Evet.
Demek ki yer değiştiren sıvının hacmi de azalmış. O halde yüzme durumundan batma durumuna gelirse H azalır. Ama tersini düşünürsen artar.
Artar.
X'i buraya koy yine değişmez. Y'yi buraya koy yine değişmez. Ya da buradan buraya koy değişmez. Yani cisim yüzüyor ya da askıda ise cismin üzerinden suya, sudan cisme değişmez. Ama ve lakin eğer batmışsa yüzme durumundan batma durumuna gelirse H azalır. Batma durumundan yüzme durumuna gelirse H artar. Evet. Evet kardeşim, bir katı kendi sıvısında yüzüyorsa eridiğinde yükseklik değişmez. Niye? Şöyle düşün. Buz şu anda suda yüzüyor mu?
Evet.
Eridiğinde su olacak, yine yüzecek mi?
Evet.
Her iki durumda da yüzmeye devam ettiği için yükseklik değişmez. Birinci durumda H değişmez. Genel olarak söylediğimiz şey ne? Bir katı kendi sıvısında yüzüyor ise eridiğinde H yüksekliği değişmez. Fakat buzun tabi hacmi azaldı değil mi?
Hı.
Şurayı doldurdu buzun hacmi. Aslında buzun sevgili gençler bakın suyun öz kütlesi 1, buzun öz kütlesi 0,9. O zaman onda 9'u batıyor, onda 1'i yüzüyor.
Sıvının dışında yani.
Hı.
Eridiğinde de bunun hacmi 9 olacak. Bunun hacmi 10'du. Eridiğinde 9 olacağı için H yüksekliği azalacak.
Azalır.
Evet. Demek ki şekil 1'de H değişmez. Şekil 2'de H azalır. Evet, işte güzel bir soru diyebiliriz. İple tavana bağlı K cismi tahta blok üzerindeki L cismi şekilde gibi dengededir. K cisminin bağlı olduğu ip kesilince K cismi sıvıda askıda kalırken askıda kaldı. L cismi sıvıya bırakıldığında batıyor. Şimdi kardeşim sen bunu bıraktığında askıda kalmışsa biraz daha sıvının içine girdi mi?
Hı.
O zaman H1 artacak. Değil mi?
Evet.
L cismi bırakıldığında ise batmış. Yüzme durumundan batma durumuna gelmişse ne dedik? Yükseklik azalacak.
Azalır.
Artar azalır. Evet kardeşim ne diyor? Şekildeki içinde sıvı bulunan X, Y, Z kaplarında iple tavana bağlı K cismi, iple tabana bağlı L cismi, tavana, tabana bilmem ne, MN cisimleri dengededir. Hangi kaplarda ağırlık artışı olur? He. İplerde gerilme kuvveti sıfırdan farklı olduğuna göre ipler kesildikten sonra kestim. Bu mutlaka aşağı gidecek mi? Çünkü bu ipte bir gerilme var.
Evet.
Ha, bir miktar şöyle de gidebilir, böyle de gidebilir, batabilir. O zaman bu cisim kesinlikle bu sıvıya ekstra bir ağırlık uygulayacak. O zaman bu kapta bir ağırlık olacak.
Evet.
Burada kardeşim giren çıkan yok. Bu tamam battı ama bu da yüzmeye devam edecek.
Değişmez.
Kaba giren de yok, çıkan da yok. Bunun da bir kısmı yukarı doğru gidecek. Kaba giren yok, çıkan yok. O zaman sadece X kabında ağırlaşma olur. Yüksekliklere bakalım. Burada kaba bir şey girdi mi? Ekstradan girdi.
Evet.
O zaman HX artar. Burada bak kaptan çıktı değil mi bir kısmı?
Hı.
O zaman bu azalır.
Azalır.
Burada da kaptan çıktı. Çünkü neticede bunun tamamı kaptaydı, yine kapta. Bunun batan hacminde bir değişiklik yok.
Evet.
Sadece alta geldi. Ama bunun batan kısmının hacminin bir kısmı çıktı dışarı. O zaman bu çıkan yeri kimle yapacak? Su dolduracak. Yani cisim yukarı sıvının dışına çıkarsa H yüksekliği azalır. Sıvıya girerse artar.
Artar.
O kadar yani. Şimdi bu zat-ı muhterem ne diyor? Suda yüzen şekildeki platformun üzerinde buz parçası ve öz kütle suyun öz kütlesinden büyük X katısı bulunmaktadır. Evet, buz tamamen eridiğinde ve X katısı sıvıya atıldığında H yüksekliği içinde. Şimdi kardeşim bu şu anda yüzüyor mu? Yüzüyor.
Evet.
Su olduğunda yine yüzecek mi?
Evet.
Yüzecek. O zaman buz eridiğinde değişmeyecek. Ama X'e attığında batacak mı?
Evet.
O zaman azalacak.
O zaman buz eridiğinde H değişmez. X battığı için, çünkü suyun öz kütlesinden büyük, battığı için azalır.
Hı.
Yüzmeye devam ediyorsa, askıda kalıyorsa değişmez. Ama yüzme durumundan batma durumuna geliyorsa azalır. Batma durumundan yüzme durumuna geliyorsa artar. Evet, konunun başında söylenen şeyi bu sonradan söylüyor. Maşallah, Allah esirgesin. Zaten kardeşim cisim yüzdüğü için FK eşittir G değil mi?
Evet.
Ne demiştik? V batan çarpı D sıvı ve cisim D cisim. Batan hacimde neye bağlı değil? G yer çekimine bağlı değil. Evet, işte buradan istediğini çek ya. Bu muhterem ne diyor? Özdeş kaplarda D1 ve D2 öz kütleli sıvılarda K cismi sıcaklığında şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Evet, yani sıcak ısı alışverişi yok. Hepsinin sıcaklığı aynı. Tamam, bu şekilde dengede. Şimdi canım kardeşim, burada daha çok batmış mı?
Evet.
Şimdi cismi etkiden kaldırma kuvveti FK eşittir. Cisim yüzüyorsa ağırlığına eşit. O da V batan çarpı D sıvı çarpı G. E zaten G aynı.
Evet.
V batan burada küçük değil mi? V batan küçükse sıvının öz kütlesi büyük.
Hı.
Ya da V batan küçükse sıvının öz kütlesi büyük. Değil mi?
Evet.
Evet. Yine aynı şeyi yazdım lan. Tersini yazacağıma. Yani V batan büyükse sıvının öz kütlesi küçük olur. O halde bu tam tersidir. Burada az battığı için demek ki D1 D2'den daha büyük.
Hı.
Yani matematiğe bile girmene gerek yok yani.
Evet.
Ama her ikisinde de yüzüyor mu?
Evet.
E o zaman her iki sıvıda da etki eden kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. Çünkü cisim yüzüyorsa kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. Cisim yüzüyorsa kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. D2 öz kütleli kapta cisme etkiyen kaldırma kuvveti D1 öz kütleli kapta cisme etki eden kaldırma kuvvetinden küçüktür. Yürü git lan, eşit. Her iki kapta K cisminin yerini değiştirdiği sıvı miktarı, tabi miktar derken kütlesi demeli. Kütlesi. Yani hacim olarak değil. Ama ağırlık olarak evet. Çünkü cisim yüzüyor ve askıda ise yer değiştiren sıvının ağırlığı cismin ağırlığına eşit. Ama burada yer değiştiren sıvının ağırlığı G yer değiştiren sıvı eşittir cismin ağırlığı, K'nın ağırlığı. Burada da yer değiştiren sıvının ağırlığı K'nın ağırlığı. Bu soruyu da adam gibi soramamış. Miktar. Miktar ne? Kütle diyor ya da ağırlık değil mi?
Hı. Evet.
Evet. Ne demiş? Eşit hacim bölmeli KLM cisimleri D öz kütle sıvı içinde şekilde gibi kalmaktadır. DK, DL, DM bunlar arasındaki ilişki. Kardeşim bak. Burada dedik ki cisim yüzüyorsa V batan çarpı D sıvı eşittir V cisim D cisim değil mi?
Hı.
D cismi çek, D cismi çek. D sıvı çarpı aynı sıvı değil mi? V batan bölü V cisim. Bak pratiğini söylemiştim. 1 bölü 2. 2 bölü 4. Bu da 1 bölü 2. Bu 3, 2 bölü 5. 2 bölü 5 0,4. 1 bölü 2 0,5'tir. 0,5'tir. Bu 0,4'tür. Yani daha küçük değil mi? Bak dikkat et, bu da yarısı batmış. Bunun da yarısı batmış. Bunun yarısından azı batmış. Yani hiç matematiğe girmeden böyle düşünebilirsin. Bunun da yarısı, bunun da yarısı battığı için DK eşittir DL. Onlar da büyüktür DM. Bunun yarısından azı batmış. Matematik olarak da bak 1 bölü 2, 2 bölü 4, yine 1 bölü 2. 2 bölü 5. Şuradan. Bu ne diyor? Cismi etkiden kaldırma kuvveti F, sıvı içinde kalan hacim V'dir. Suya tuz atılarak öz kütlenin artması sağlanıyor. Buna göre etkiden kaldırma kuvveti ve V ilk duruma göre nasıl değişir? Bu da çıkmış bir sorunun benzeridir sevgili kardeşim. Tuz attığımızda öz kütle artacak mı? Aslında bunu biraz önce çözdük. Öz kütle arttığı için bu bir miktar yukarı çıkmayacak.
Evet.
Ama cisme her iki durumda da etki eden kaldırma kuvveti X'in ağırlığına eşit değil mi? O zaman değişmez. Batan hacim ne oldu? Azaldı. Çünkü sıvının öz kütlesi arttı. Bak FK eşittir. Ve batan çarpı D sıvı çarpı G. Zaten G sabit. Sıvının öz kütlesi arttığı için batan hacim azalır. Kaldırma kuvveti ağırlığa eşit olduğu için değişmez. Bu mübarek ne diyor? İple birbirine bağlı olan K ve L cisimleri sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Tamam. Dengede olsun. Hangileri doğrudur? Evet. Şimdi diyor ki cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri eşit. Yani bunu etkiden kaldırma kuvveti F ise bunu etkiden kaldırma kuvveti F. Demek ki bak bunun bu batan hacmi bunun tamamının hacmi eşit değil mi?
Evet.
Heh. O zaman <clears throat> L'nin hacmi totalde K'dan daha büyük olmalı. Peki ipteki gerilme zaten kardeşim bir ipin her noktasında gerilme aynıdır.
Evet.
Yukarı doğru F, aşağı doğru T artı G. Bu o zaman L'nin ağırlığı da K'nın ağırlığı da nedir? Eşittir. Hacimleri hayır. Sadece batan hacimleri eşit. İkisinin de öz kütlesi ve sıvınınkinden küçük olur. Çünkü ipi kesersen bu da çıkar, bu da çıkar.
Cevabımız 1 ve 3. Evet sevgili dostlar, son fizik güçlü, fizik çözer, metin çözer. Sizlere elveda diyor. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bütün insanlığa duyurmayı Heh.
Unutmayın.